Fransa sürekli gündemde, isim olarak anmak istemiyorum ama mecburum anmaya çünkü şahsımla uğraşıyor. Sayın Macron, senin şahsımla daha çok sıkıntın olacak. Defalarca bunu sana söyledim ama dinlemiyorsun. Tarih bilgin yok. Türk milletiyle uğraşma. Afrika'nın tarihi Türkiye'nin tarihidir. Cezayir'de, Ruanda'da binlerce insanı öldüren sizlersiniz. Bize insanlık dersi veremezsiniz. Libya'da yüz binlerce insanı öldürdüler. Bunlar Libya'ya neden girmek istiyor? Petrol için. Afrika'da altınları sömürmek için zulümde bulunuyorlar. Senin tarih bilgin yok, önce bunları öğrenmen lazım dedim. Türk milleti ile uğraşma. Biz Afrika'da bir insanın burnunu kanatmadık dedim. Bunlar Libya'ya da çok çektirdiler, Libya'da yüz binlerce insanı öldürdüler. Libya'ya petrol için girmek istiyor. Afrika'nın diğer ülkelerine elmas, altın, bakır, krom için girmek istiyor. Afrikalı liderler bunu bana hep anlatmışlardır. Burada, adalarda vesaire Yunanistan'ın yaptıklarına bakın. Neye güvenerek yapıyor bunları? Destek vadedenlere güveniyor, adaların etrafında korvetlerle dolaşıp duruyorlar. Yanlış iş yapıyorsunuz, bu yollara girmeyin. Hepten yalnız kalırsınız. Yeri geldiği zaman, komşu diyorsun, o zaman hakkını ver. Biz kendi kararımızı kendimiz veriyoruz.